Şu anda
Hadi hadi hadi.
sayısal loto için yazmış olduğum boş bırakacağım bir yere daha sonradan altın vuruş yapıp da boş bırakacağım. Geri döneceğim. Tekrar bakacağım. Kağıdı yazmak üzereyim şu anda. Yani ne yapacağım? İlk önce vuracağım. Numaraları yazacağım. Alt tarafta boşluk olacak. Sonra sayısal loto çekildikten sonra numaraları tekrar oraya yazacağım. Kağıdı altın vuruş yaparak geri göndereceğim.
Orta yerinden ayırırım ha.
Yani o şekilde yapacağım.
Düş lan önüme.
Şu anda kamera kayıtta. Kamera kayıttayken bir numara yazayım. Onun altını boş bırakayım.
Ulan sınırsız selamım olsa bir tanesini vermem lan.
Gördüğünüz gibi. İlk önce kağıdı vuruyorum. Şu anda.
Yemek kaynıyor. Güzelim tatilini elin dansçısıyla heba ettin ya. Salata sonra doyarsın.
A4 kağıdımız.
Köfteye böyle doyamam bir daha. Hadi. Anne ben köfteye tokum, salata açım ya.
Ya şurada sınırsız bir DNA testi olsa da araştırsak bu benden değil, ben söyleyeyim yani. Vallahi benden değil ha. Kız ne oluyor ya, sinirim tepeme sıçradı. Şuradan gidelim de bari sınırsız kadayıf yiyelim de kendime geleyim.
Kaymaksız yer miyiz?
Kaymaklı da yerim, kıymaklı da yerim.
Kardeş gel hadi yemeği.
Şuraya daha sonraki numaraları yazacağım. Şu alt tarafa şöyle bir numara daha yazayım.
Hocam bu ne paltonun köpeği gibi ya. Kendine haksızlık et.
Şu orta tarafa çıkan sayısal lotoları yazdıktan sonra altın vuruş yapıp kağıdı geri göndereceğim bu tarihe.
Oynama dekorla, oynama arkadaşlar.
Biraz sonraya buraya kağıda yazacağım biraz sonra.
Baştan gir.
Biraz sonra kağıda yazacağım numaraları ve geri göndereceğim.
Kızım o saçma
Sayısal loto kağıdına o numaraları yazmış olmuş olacağım. Ve şu anda altın vuruş da yapıyorum zaten. Hadi bay bay.